Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sayın bakanlar, değerli bürokratlar, sizleri saygıyla selamlıyorum. Tabii Dışişleri Bakanlığı bütçesi üzerine konuşurken son siyasal gelişmeleri ve Suriye'deki olayları ele almak durumundayız. Türkiye'de bir yalancı bahar havası estiriliyor. Türkiye'de gazetelerde birkaç manşet size sunmak istiyorum. Yeni Şafak gazetesi. Sabır ve zafer. Akşam gazetesi tabii geri kalmıyor. Bayram ilan ediyor. Yeni Suriye Bayramı. Takvim gazetesi dört bir yanda bayram havası, 61 yıllık rejim 12 günde bitti başlığıyla çıkıyor. Yine Takvim gazetesinde Türkiye kazandı manşeti atılıyor. Aynı ortamda Sayın Bakan'ın yardımcısı Sayın Nuh Yılmaz çıkıyor sosyal medyada bir video paylaşıyor. Video baktığınızda güzel bir video. Ay yıldızlı bayrağımız görünüyor. Aman Allah'ım, sesini açıyorsunuz, Kurtlar Vadisi dizisinin müziği çalıyor. Dışişleri Bakanlığı'nın haline bakın. Dünya birbirine girmiş. Suriye'deki olaylara karşı bakanlığımızın değerlendirmesi Kurtlar Vadisi müziği. Ya siz Orta Doğu'yu film seti mi zannediyorsunuz? Kendinizi artist mi sanıyorsunuz? Soralım o zaman, bu filmin yönetmeni kim? Bu filmin senaristi kim? Bu Orta Doğu'daki filmin yapımcısı kim? Bu beyefendi bakan yardımcısı anlaşılan yardımcı oyuncu rolünde. Kurtlar Vadisi'nde Memati vardı ya, Memati. Memati rolünde bakan yardımcısı. Yazıklar olsun. Değerli arkadaşlarım, bu bahar havasını, bu zafer havasını biz niye gündeme getirdiğinizi biliyoruz. Türkiye'nin sorunları çözülemediği için, enflasyon dizginlenemediği için, Türkiye'de bir huzur iklimi kurulamadığı için Türkiye'nin dışında bir bahar havası, bir yalancı bahar havası estiriliyor. Kandırma amaçlı bir balon şişiriliyor. Bu balonu patlatacağız değerli arkadaşlarım. Bu balonu patlatacağız. Sayın milletvekilleri, neyin pahasına bu zafer manşetleri atılıyor hatırlatmak istiyorum size. Son dönemin en uzun süren iç savaşında dünyanın gördüğü en büyük mülteci krizi pahasına bu bayram havası estiriliyor. Yerinden edilen 14 milyon insan, hayatını kaybeden 500 bin can için aslında bu bayram havası estiriliyor. Nüfusunun %90'ı yoksul, %70'i insani yardıma muhtaç bir ülke haline gelmiş bir Suriye. Günde sadece 1-2 saat elektrik verilebilen, insanların 15-20 dolar gelirle geçinmek durumunda kaldığı bir Suriye işte. Suriye'nin vaziyeti bu. Siz bu hale getirdiniz, bir de bayram havası estiriyorsunuz, bu manşetleri atıyorsunuz.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, şimdi anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Anlatacağım, hiç merak etmeyin. Ben bu telaşınızın sebebini biliyorum. Telaşınızın sebebini biliyorum, onu da anlatacağım. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin komşusu bir cihatçı örgüt oluverdi. Bu cihatçı örgütün yaşadığı hiçbir değişim yok. Cihatçılığı küresel planda yapan bir örgüt dedi ki ben hedefimi küçülttüm, cihatçılığı Suriye'de yapıyorum. Tek değişen söylemi, politikası bu. Ve yine hatırlatmak istiyorum ki şunu unutmayınız. Esad'ı indirirken bu cihatçıların size ihtiyacı vardı. Ama artık oraya geldiklerinden sonra emin olun size ihtiyaçları kalmadı. Kendi anlayışları, kendi programları neyse onu uygulayacaklardır aşama aşama. Ve şuna acaba hazır mıyız? Bir cihatçı komşumuz olmasına hazır mıyız? Batılı ülkelere de buradan seslenmek istiyorum. Acaba onlar da bu kadar yakın bir cihatçı komşuya hazırlar mı? Ve tabii değerli arkadaşlar, bu bayram havasına niye gerek yok diyorum biliyor musunuz? Suriye'de bütün sorunlar zaten devam ediyor. Suriye'yi bir başarısız devlet haline getiren, bir çöküntüye getiren sorunlar aynı şekilde devam ediyor. Kurtlar Vadisi müziği çalacağınıza Türkiye bu sorunları nasıl aşar, bu bölge sorunları nasıl aşar, bize bunları anlatın. Şimdi sorunlar orta yerde duruyor. Parçalanmış bir Suriye var. Elinde silahlı insanlar var. Bu elinde silahlı insanların elinden silahlar nasıl alınacak? Bir Suriye ordusu, bir Suriye ulusu nasıl kurulacak? Suriye'de bu silahlı unsurları destekleyen türlü ülkeler var. Bunlar bu yaklaşımları nasıl devam ettirecekler? Bu silahlı insanların farklı ideolojileri var, farklı hedefleri var. Bunlar nasıl çözümlenecek? Değerli arkadaşlar, sormak istiyorum. Geri dönüş en önemli meselemiz, doğru. Ama o Türkiye'ye gelen insanların da yerlerine yerleşen başka insanlar var. Döndüklerinde ne olacak? Bu geri dönüşün finansmanı nasıl sağlanacak? Suriye'de geçmişten beri önemli demografik mühendislik hamleleri gerçekleşti. Esad döneminde de, iç savaş döneminde de. Bunlara karşı ne yapılacak? Türkiye geçmişte Suriye'de kimi sorunlar yaşadığında kimi zaman Rusya'yı, kimi zaman İran'ı müttefiklerimize karşı dengeleyici adımlar atabiliyordu. Şimdi öyle ya da böyle İsrail'le ve ABD ile beraber kaldık Suriye sahasında. Buna ilişkin acaba hazırlığınız var mı? Aramızdaki çıkar çatışmalarının bir silahlı çatışmaya dönmemesi için acaba hangi hazırlıklarınız var? Değerli arkadaşlarım, şunu da bilinmesini istiyorum. Suriye'ye bu cihatçı yönetim geldi, öyle görünüyor. Ama Suriye'nin gerçekten bir çeşitliliği var, çoğulculuğu var. Suriye'nin bir tarihi var. Sayın milletvekilleri, Suriye'de Sünni Araplar var, Arap Aleviler var, Kürtler var, Hristiyanlar var, Dürziler var.
Türkler de var, tabii ki Türkler de var. Ve tabii şunu da unutmayın, şunu da unutmayın. O bölgede yaşayan, Suriye'de yaşayan insanların Türkiye'de de akrabaları var. Onlar da büyük bir tedirginlik içerisindeler. Türkiye'nin vatandaşları olarak bu tedirginliği yaşıyor olmalarını hiç utançla karşılamıyor musunuz? Sayın milletvekilleri, ne yapacağımızı da anlatacağım. İlk iş tabii sizden kurtulmak lazım, onu söyleyeyim. Şimdi sayın milletvekilleri deniyor ki Suriye'de kazandık, Suriye'de kazandık. Ya kardeşim bize bir anlatın bakalım. Birazdan Sayın Bakan çıkacak. Bir dinleyelim bakalım ne kazanmışız. Yani biz diktatörlerin devrilmesini kazanç hanesine yazıyorsak, dünyanın nerede de diktatörler var. Bundan sonra acaba Suriye'de gelenler demokrat mı olacak? Yani bugün İran'da demokrasi mi var Allah aşkına? Ne diyeceğiz yani? İran'da demokrasi yok diye onlardaki yönetimin devrilmesinin peşine gideceğiz. Aklınızı başınıza alın. Aklınızı başınıza alın. Sayın milletvekilleri, ne kazandık soralım yani. Türkiye'de terörle mücadele bakımından acaba HTŞ'den bir beklentiniz mi var? Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin çıkarları bakımından bir şey mi kazandık acaba HTŞ ile beraber? Yeni Suriye yönetimi acaba gelip bizimle bir münhasır ekonomik bölge anlaşması yapacak mı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyacak mı? Bunların hiçbirini gerçekleşmeyecek. Bunların yanıtlarını biliyoruz. Vatandaşları kandırmaktan vazgeçin. Ve ne oluyor biliyor musunuz? İsrail basınında haberler yapılıyor. Bir televizyona çıkan bir yorumcu diyor ki Ehud Yari isminde, Yahya Sinvar Orta Doğu haritasını değiştirmeyi hayal ediyordu. Bunu başardı ama bölgenin haritası şimdi gözlerimizin önünde onun umduğunun tam tersine değişiyor. Ne demek istiyor? Diyor ki biz işte bu gelişmeler sayesinde sizin başarı zannettiğiniz, Türkiye'nin zaferi zannettiğiniz gelişmeler karşısında İsrail neler yapıyor? Hemen sınırımızda Kamışlı Havalimanı'nı bombalıyor. Efendim Lazkiye Limanı'nı bombalıyor. Suriye'nin ne kadar gemisi, uçağı, havalimanı, cephanesi varsa bunların hepsini ortadan kaldırıyor. Golan Tepelerinden çıkmış, sınırlarını genişletme azminde ve bir takım hesaplar yapılıyor. Yani İsrail'den başlayarak aslında geçmişte kendilerinin desteklediği cihatçıların da aslında işbirliğiyle Dara'da, Kuneytra'da, sonra Amerikan üssü var. Şu haritadan göstereyim, El Tanaf'ta. Efendim burada El Kaim'de kapı var ve oradan kuzeye doğru bir koridordan bahsediliyor. Bunu İsrail basını anlatıyor arkadaşlar. İsrail basını anlatıyor. Yani İsrailliler ve hatırlayın Netanyahu çıktı ne dedi? Esad'ı biz devirdik dedi. Niye bunu söyleme cesaretini kendisinde buldu? Netice itibariyle Esad içeriye doğru çökmüş bir yönetimdi. Halkının desteğiyle sahip değildi. Kurumlara da kalmamıştı. Onu orada tutan İran'ın desteği, Hizbullah'ın desteği, Rusya'nın desteğiydi. İsrail saldırılarıyla İran'ı ve Hizbullah etkisiz hale getirince aslında Esad da düşmüş oldu. Yani sizin kendi başarı halinize falan yazacak bir şey yok. Netanyahu Esad'ı düşürmüştür. Bunun adını koyalım. Ortaklığını kabul ediyorsanız hayırlı olsun. Benim size diyecek başka neyim olsun? Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi bilelim. Biz AK Parti iktidarları döneminde neler yapıldığını, Türkiye'nin itibarının nasıl ayaklar altına alındığını çok iyi biliyoruz. Bunun çok örnekleri var. Şimdi birkaç örneğini size hatırlatmak istiyorum ama aramızdaki farkı bilelim. Bunun altını çiziyorum. Siz çünkü işinize geldiğinde Amerikancı olursunuz. İşinize geldiğinde Rusçu olursunuz. İşinize geldiğinde İngilizce olursunuz. İşinize geldiğinde İrancı olursunuz. Neyse menfaatiniz, Erdoğan'ı o koltukta tutmak için ne gerekiyorsa oncu olursunuz. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Gidersiniz Moskova'da
Tamamlayın Sayın Emre.
Kremlin kapılarında beklersiniz. Rıza Zarrab'ı A Haber televizyonuna çıkartıp efendim ben Türkiye'nin cari açığını kapattım diye yayın yaptırtırsınız. Efendim gidersiniz BOP eş başkanlığıyla övünürsünüz. Yahudi Uslu Cesaret Madalyası alırsınız. Siz tekrar söylüyorum, işinize geldiğinde Rusçu da olursunuz, İngilizce de olursunuz, Amerikancı da olursunuz, İrancı da olursunuz. Ama bizimle kendinizi karıştırmayın. Bizimle kendinizi karıştırmayın. Sizin Erdoğan kazansın diye girmeyeceğiniz kılık yoktur. Yapmayacağınız iş yoktur. O yüzden bizimle kendinizi karıştırmayın. Siz onların tarafınızsınız, biz Türkiye'nin tarafıyız. Siz milli mücadele kahramanlarına idam cezası çıkanların tarafındasınız. Sonra da İngiliz zırhlısını atlayıp memleketten kaçanların tarafındasınız. Biz bayrak için, namus için, ezan için milli mücadeleyi örgütleyenlerin tarafındayız. Kendimizi bilelim.
Sayın Zengin buyurun. Sayın milletvekilleri, Grup Başkan Vekilinize söz verdim. Eğer susarsanız Sayın Grup Başkan Vekili cevap verecek.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekillerim, uzun bir gruplara ait görüşmelerimizin sonuna geldik. Bu son CHP grubunun ifadelerinden sonra zaruri olarak birkaç şeye cevap verme ihtiyacını duyuyorum. Şimdi tabii Suriye meselesiyle ilgili olarak eminim biraz sonra Sayın Dışişleri Bakanımız daha evvel yaptığı MİT Başkanlığı ve şimdi de yaptığı Dışişleri Bakanlığı'na binaen bu konuya en vakıf Türkiye'deki insanlardan bir tanesi. Sadece Türkiye cephesinden değil, dünyada bu süreç devam ederken farklı cepheleriyle olayı çok yakından takip ettiği için burada herkesi tatmin eden cevaplar verecektir. Fakat ben grubumuz adına şunu ifade etmek istiyorum. Suriye ile ilgili mesele bizim için diğer ülkelerle kıyaslanamayacak kadar önemli bir mesele. Bizim en uzun sınırımız Suriye sınırı. Kaldı ki Suriye'nin hemen bizim ülkemizin güneyinde olan gelişmeler, arkadaşların hiçbir şeye
Buyurun Sayın Zengin.
Hiçbir şeye tahammülü yok ama bölgede olan pek çok gelişmeye bugüne kadar tahammülleri oldu. Ülkemizin güneyinde PKK bir devlet kurma girişimi içerisinde. Bugüne kadar pek çok hazırlığı var. Biz bunlarla mücadele ederken arkadaşlarım hatırlayacaktır, Cumhuriyet Halk Partisi hayır oyu kullandı. O bölgeye asker göndermeyle alakalı, Türkiye'nin tezlerini savunmakla alakalı reyiniz hep hayır olarak bugüne kadar geldi. Suriye ile ilgili şu an var olan şeyde de sevinecek taraflar var, tedbirle yaklaşılan taraflar var. Şuna sevinmeyecek miyiz? Yani Esad bugüne kadar ailesiyle beraber 50 yılı aşkın süredir binlerce insanı canından etti, milyonlarca insanı yurdundan etti. Sadece Türkiye'yi değil, dünyanın pek çok ülkesine insanlar sığınmak zorunda kaldılar. Bağırmazsanız daha iyi duyacaksınız. Sığınmak zorunda kaldılar. Bugün görüyorsunuz hapishanelerde yaşayanları, yaşananları, yani orada yaşanan açlığın, ölümü.
Tamamlayın Sayın Zengin.
Sayın Başkan, aşağı yukarı 70 dakikadır arkadaşların ithamlarını dinliyoruz. O yüzden müsaade ederseniz birkaç dakika konuşmak istiyorum. Tüm bu yaşananlarla ilgili olarak aynen İsrail-Filistin meselesinde olduğu gibi hiç bu ülkelerin adını anmadan Türkiye'yi, Sayın Cumhurbaşkanımızı suçlu ilan ediyorsunuz. Bu meseleleri anlayamamaktır ve Türkiye'yi asli mesele olarak görememektir. Sizin Tayyip Erdoğan korkunuz, Tayyip Erdoğan nefretiniz neredeyse Türkiye nefretine artık özdeş hale geldi. Bunu görmeniz lazım. O sebeple bu konulara yaklaşırken, bakarken Türkiye'nin birinci önceliğinin ne olduğunu görmeniz lazım. Bizim için, AK Parti için her şeyden evvel Türkiye'nin çıkarları birinci meseledir. Bu konuda bütün ülkelerle, Amerika'yla da, Rusya'yla da, sair ülkelerle de önce Türkiye'nin çıkarı neyse onlar üzerinden bizler müzakere yaparız. Bizim tuttuğumuz tek bir taraf yok. Eğer bir taraf tutacaksak o da sadece Türkiye'nin tarafıdır. Başka bir tarafımız olamaz.
Buyurun Sayın Zengin, tamamlayın lütfen.
Bu konuları değerlendirirken ezbere bir yaklaşımla değerlendirmiyoruz. Ve sizler bunu görmeseniz de ben sokakta insanımızın, vatandaşımızın bu konuyu çok böyle sakin bir şekilde ve gördüğüm kadarıyla normal olması gerektiği hale değerlendirdiğini görüyorum. Bir oyun evet kuruluyor ama bu oyunu başından sonuna bütün ülkelerin oyun kurma hakkı varsa Türkiye'nin de bir oyun kurma hakkı var. Bize düşen, bizim yapmamız gereken bölge üzerinde oyunlar kurmaya çalışanlar karşısında Türkiye'nin de Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda oyunlar kurmasıdır. Bunlar her birinde tek bir hamleyle değil, adım adım bu süreç tamamlanacaktır. Ve Türkiye'nin geleceği için Suriye'de olanlar, bölgede olanlar, Filistin'de olanlar, İran'da olanlar, bunların hepsi fevkalade önemlidir. Önce bunu belirtmek istiyorum. Şimdi biraz evvel Sayıştay'la alakalı pek çok şey söylendi. Sayıştay çok göz bebeği bir kurumumuz. Sayın Başkanımız da burada. Daha evvel bütçede, plan bütçede yaptığı konuşmalara baktığımda kendilerinin binler
Buyurun Sayın Zengin, tamamlayın lütfen.
Diyorum. Kendilerinin binlerce hazırladığı rapor var. Gördüğüm buradaki rakamlara baktığım zaman 8755 tane problemli konuda rapor hazırladığını görüyoruz. Pek çok konuya dair Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne raporlar sunduğunu, devamında da ilgili kurumlara, Türkiye'deki pek çok kamu kurumuyla alakalı olarak başta belediyeler olmak üzere bütçe, kamuya ait tamamı kamudan karşılanan bütçeli idarelerde olmak üzere hepsine dair yaptığı çok önemli çalışmalar var. Bu konularla ilgili tek bir olumlu cümle söylemeden anlatılan şeyleri Sayıştay'ı değersizleştirmeyi de fevkalade yanlış görüyorum. Kaldı ki genel kurulda zaman zaman atıf yaptığınız pek çok konuşmada da Sayıştay'ı referans olarak verdiğinizin altını çizmek istiyorum. Eskiden değildi, her zaman yapıyorsunuz. Sayıştay Türkiye'nin gözbebeği bir kurumu. Eskisi yenisi değil. Her zaman arkadaşlarımız buradalar ve görevlerini fevkalade iyi bir şekilde yerine getiriyorlar. Sonuç olarak ben...
Buyurun, son kez açıyorum Sayın Zengin.
Evet, konuşmaların özünde dediler ki biz bu işi patlatacağız. İlginç bir ifade olarak görüyorum. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere siyasetlerin negatif gündem üzerine şekillendiren bir siyasi partinin Türkiye'de yapacaklarından ziyade yaptırmayacakları üzerine siyaset yapma ekolünü ısrarla devam ettirdiğini görmekten de hayretler içerisinde şaşkınlığımı ifade ediyorum. Ama bunun her daim bizim lehimize olacağını da bilmelerini isterim. Biz olumlu gündemle, yaptıklarımızla ve bundan sonra da yapacaklarımızla milletimizin karşısındayız. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Elbette tarih bir andan ibaret değildir. Tarih bir süreçten ibarettir. Dolayısıyla biz eğer Irak meselesini, Suriye meselesini anlamak istiyor isek 1 Mart 2003 tezkeresini hatırlamalıyız. O tezkerede burada 100 bin Amerikan askerinin sınırlarımızdan Irak'a girerek milyonlarca Müslümanın öldürülmesine kimler gayret etti? Kimler ona hayır diyerek engelledi? Tarih bunları yazdı. O grupta çalışan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini saygıyla anıyorum. Yalnızca onları değil, yalnızca onları değil, bizimle beraber çalışan, gayret eden, kendi gruplarının kararının aleyhine karar, oy kullanan yurtsever AKP'li milletvekillerini de saygıyla anıyorum. Onlara bir daha siyaset imkanı verilmedi ama biz hep beraber
Buyurun Sayın Günaydın.
Müslüman kanına bulaşmasını engelledik. Başka bir husus, Suriye sınırında Esad'la o kadar kardeş olmuşlardı ki Suriye sınırındaki mayınları temizleyeceklerdi. Mayınları da 49 yıllığına temizleyen o alanı İsrailli firmalara vereceklerdi. Kim engelledi? Anayasa Mahkemesi'ne götürdü, Cumhuriyet Halk Partisi engelledi.
Milliyetçilik, yurtseverlik nidaları atarken tarihsel olayları çarpıtamazsınız. Arap Baharı'na bakmak zorundayız. Emperyalizmin, kapitalizmin bu coğrafyalarda ne işler yaptığını görmek zorundayız. An itibarıyla Golan Tepelerini aştı, 20 kilometre Şam'a yaklaştı İsrail. Kimin kazandığını hep beraber maalesef bütün dünya izliyor. Dolayısıyla sakin olmak, Kurtlar Vadisi kafasından uzak olmak ve akılla, yürekle o bölgeyi bir demokratik anlayışla.
Tamamlayın Sayın Günaydın, buyurun.
Türkiye Şam'da Emevi Camii'nde 3 saatte cuma namazı kılarız nidalarıyla 5 milyon Suriyeliyi bu memlekette misafir etmek zorunda kaldı. Şimdi diyorlar misafir ettik. Hadi bakalım şimdi gönderin de görelim. Acaba kaçı gidecek? Bütün bunları çok iyi hesap etmemiz lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman akıldan, her zaman memleketin üstün yararından yanayız. Bunu da açıkça ifade etmek isterim.
Sayın milletvekilleri, Grup Başkan Vekiline söz verdim. Lütfen eğer uğultu kesilirse biz de ilerleme kaydedebileceğiz lütfen.
Değerli arkadaşlarım, Kadim Bey, kimseyi durmuyorsunuz ama beni duyacağınızı ümit ediyorum. Eski hukukumuza binaen. Şimdi bir dakika içerisinde ifade edecek kadar birikime sahipsiniz. Söylediğiniz şeye hem aslında hak veriyoruz özü itibariyle. İçerisinde partinizin de olduğu pek çok siyasi parti Türkiye'de o kadar göçmen aleyhtarlığı yapıyor ki artık insanların kafası öylesine karışıyor ki geriye dönüp değil bugün 100 yıl evvel, 100 yıl evvel bu ülkeye gelen insanları bile göndermek üzerine tweetler atıyorlar. O yüzden bakın bunları konuşurken, bu tarz şeyleri konuşurken biraz insaflı konuşmak lazım. Sürekli olarak göçmenlik üzerinden bir kampanya yaptığınızda bunun lehinize olacağını zannediyorsunuz. Ama olan bitenler gösteriyor ki o insanlar bir an evvel kendi memleketlerine dönmek istiyorlar. Çok zor zamanlardan geçtiler ve Türkiye büyük bir ev sahipliği gösterdi. O yüzden işin finalini de böyle hak ettiği şekilde tamamlamak lazım diye düşünüyorum. Bu arada Sayın Başkanım, şimdi Kadim Bey'e söz verdiniz ama bir haksızlık oluyor. Bakın biraz evvel Sayın Osman Gökçek geldi. Kendisiyle alakalı konuda sadece ve sadece bir
Buyurun Sayın Zengin.
cümleyle bu konuya dair kanaatini ifade etmek istedi ama siz söz vermediniz. Yani burada söz vermeyeceksek hiç kimseye vermeyelim. Ama eğer vereceksek burada adaletli olalım. Son bir cümle. Ben ya lütfen bağırmayalım rica ediyorum arkadaşım. Duyamıyorum. Rica ediyorum. Yani sürekli nezaketten bahsedip hiçbir kurala uymayan bir grup haline geldiniz.
Sonuç olarak ben günü olumlu bir şeyle kapatmak istiyorum. Bugün Meclis TV'nin 30. yaş günü. Bunu çok önemsiyorum bir yayıncı olarak. Biz burada her birimiz işte tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bunlarla ilgili olarak çok yoğun mesai harcayan insanlardan bir grubu da mecliste çalışan, Meclis TV'de çalışan arkadaşlarımız. 100 arkadaşımız çalışıyor. Biraz evvel ben gittim, ziyaret ettim. İnsan biraz da tuhaf oluyor. Aynı anda 8 kamera, aslında her birimiz görülüyoruz.
Buyurun Sayın Zengin.
Her birimiz yaptığımız her hareket, konuşurken, dinlerken, arkada işte birbirimize kafa yaparken bunların hepsi şu anda aslında görünüyor ve kayda alınıyor. O yüzden burada yaptığımız işin ciddiyetini görmek açısından belki de bu kameralardan kendimizi izlemenin faydası olduğunu düşünüyorum. Ben Meclis TV'de çalışan bütün arkadaşlara, başta kameraman arkadaşlarımız olmak üzere rejideki arkadaşlara, muhabir arkadaşlarımıza, sunanlara, bizlerle röportaj yapanlara, bu konuda emek harcayan tüm yönetici arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Onların da bu özel günlerini tebrik ediyorum. Dünyanın en tematik eski kanallarından bir tanesi olduğunu altını çiziyorum. Ve Türkiye'de de reytingi en yüksek kanallardan bir tanesi Meclis TV. Çok izlendiğimizin de altını çizmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.